Sayın Cem Hocam, hoş geldin. Nasılsın?
Sayın Mesut Hocam, hoş bulduk. İyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Bugün kripto parayla ilgili henüz hayata yeni geçmiş olan regülasyonlarla ilgili seninle konuşmak istiyorum. Bu regülasyonlar kripto para yatırımcılarını nasıl etkileyecek, kripto para platformlarını nasıl etkileyecek ve kripto parayla ilgili proje geliştiren insanları nasıl etkileyecek? Bunun hakkında konuşalım istiyorum. Ama önce kısa bir cevap alayım. Bu regülasyon hayır mı, şer mi?
Hayırla şerin bence ortasında kısa cevap olarak. Bu borsalar açısından farklı şeyler ifade ediyor. Kripto projeleri açısından farklı şeyler ifade ediyor. Kullanıcı açısından da farklı şeyler ifade ediyor. Ama üçünün ortalaması olarak hayırla şerin ortasında diyebiliriz hocam.
Peki artılardan başlayalım o zaman. Bu yasadan önce ne yoktu da şimdi bu yasadan sonra ne var? Ben kendimi neden artık daha güvende hissetmeliyim ya da böyle bir şey var mı gerçekten?
Şimdi kullanıcı açısından bir kere bu regülasyon konusu devreye geldiği zaman bu iyi mi kötü mü tam anlamıyla kısa vadede anlaşılamıyor. Biz de hani merak ettiğimiz için detaylarına çok dikkatli bir şekilde baktık. Ve baktığımızda da aslında hani şurası şöyle olsun, burası böyle olsun diye daha emrivaki bir şey beklememize rağmen altında gördüğümüz şey bu şekilde değildi. Daha çok bu kripto alanında hizmet veren işte şu anda biraz daha merkezi borsaları ilgilendiriyor. Bu işi nasıl yaptıkları, işte şirketin kaydı, kuydu her şeyi doğru bir şekilde halledilmiş mi? Ve bu yapılan işin teknik açıklamaları, kullanıcıların varlıklarını nerede bulundukları, olası bir risk durumunda, tehlike durumunda bu varlıkların nerelere gidebileceği gibi aslında çok mantık çerçevesi içerisinde bir model oluşturulmuş. Bu avantajlı ve iyi kısmı. Tabii ki bu model %100 çalışacak ve kullanıcılar her zaman güvendedir diye bir kaide yok. Ama bu regülasyonda kullanıcıların güvenliği de düşünülmüş. O yüzden bu avantajlı kısım.
O zaman bir de tam tersini sorayım. Bu yasadan önce ben şunları çok rahat yapabiliyordum. Bu konuda kafam çok rahattı ama artık rahat olamayacak. Bu konuda daha dikkatli olmalıyım dediğim noktalar neler peki?
Şimdi bu yasa tasarısında başta yabancı kaynaklı kripto hizmet sağlayıcılarının bir kere Türkiye'de reklam yapmaması ve aynı zamanda o borsalar hakkında Türkçe çok fazla içerik üretilmemesi biraz endişe uyandırıyor. Hani Türkiye'deki kullanıcı açısından baktığımız zaman ben Türkiye'den istediğim borsayı kullanabilirim. Evet, hala bu geçerli ama istediğim borsa hakkında konuşamam artık. Bu birazcık böyle soru işaretlerinin olduğu endişe verici bir durum.
Anladım. Şimdi bir tane detay sorayım o zaman bu noktada. Bir kripto para borsası Türkiye'de faal olabilecek ama yapamayacağı tek şey Türkçe içerikli reklam yapmak, etkinlik yapmak veya Türkçe içerikli web sitesi sunmak. Bu hizmeti yapamayacak.
Bu noktada şimdi biz de birer içerik üreticisiyiz. Biz herhangi bir reklam almadan, yani arada bir anlaşma olmadan sadece kendi inisiyatifimizle bir borsanın, yani global olan bir borsanın, Türkiye'deki regülasyonlara ayak uydurmayan bir borsanın içeriklerini, ürünlerini vesaire anlatamayacak mıyız?
Benim şu anda yasanın tamamını okudum. Birkaç kere okudum. Hani bütün belgeleriyle birlikte gördüm. Anladığım kısmı ve bir iki avukattan da duyduğum kısmını söyleyeyim. Şimdi yabancı bir borsanın şu anda burada yeri yoksa, evet söylediğiniz gibi kendi sosyal medya hesaplarında da Türkçe içerik paylaşamıyor. Kendi web sitesini bile Türkçe çeviri yapamıyor. Hiçbir şekilde marketing yapamıyor. Ve buradaki influencerlarla da görüştüğü zaman onlar ile marketing anlaşması yapıp Türkçe içerik ürettiremiyor. Ama şu anda bir influencer veya bir birey hiç fark etmez, yabancı bir borsa hakkında aslında Türkçe konuşmaya hak sahibi hala. Bu marketing değil ise. Eğer burada endişeli bir durum olursa, işte atıyorum regülasyon tarafından bir influencer araştırılıp o içerik için ücret alıp almadığı tespit edilebilir. Tespit edildiğinde şu anda borsa tarafına ceza kesiliyor. Şu anki yasada böyle ama tabii ki influencer'ın da bu durumda olumsuz etkilenme ihtimali mevcut.
Sıfatı kripto para yatırımcısı olmayan, aynı zamanda borsada olmayan bir taraf daha var. O da kripto para projesi geliştiricileri. Yerli projeler bu konuda nasıl etkilenir ya da Türkiye pazarında iş yapmak isteyen global projeler bu yasadan nasıl etkilenecek?
Şimdi öncelikle şu anki yasa tasarısında bir kere kripto hizmeti veren yapılar var. Bu kripto hizmeti veren yapılar bizim bildiğimiz borsalar kısmında. Kripto projeleri şu anda etkilenmiyor. Ama sonuçta kripto projeleri de kripto hizmeti veren kurumlar içerisine dahil edilebilir. Birazcık ucu açık ama şu anda o konu için erken. Burada bilinmesi gereken şey şu. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Kripto projeleri şu anda bu konuya pek dahil değil. Ama şu anki yasa tasarısındaki mantık ileride de devreye girebileceği için bilinmesi gereken şey, herhangi bir kripto projesi eğer bir marketing çalışması yapıyorsa, Türkçe içerik üretiyorsa belli bir süre sonra şu anki yasaya benzeyen kripto projelerine de bir yasa gelebilir. Türkçe içeriklerini kontrol altına alması lazım. Gerektiği noktada şak diye hepsini kesebilecek noktada olması gerekiyor. Yani şu anda aslında her şeyi İngilizce devam etmek daha mantıklı her proje için.
Şimdi benim bu yasa tasarısından anladığım, belki de gelen ilk regülasyon hamlesi olduğu için henüz çok köklü bir uygulama, çok köklü bir değişiklik ya da çok köklü bir yaptırım yok gibi gözüküyor. Bir nevi şu an herkes yaptığına dikkat etsin modunda bir yasa gibi ve daha sonra çıkacak regülasyonlara da biraz zemin hazırlamak gibi olduğunu düşünüyorum ben. Teşekkür ederim Cem Hocam. Videoyu bitirmeden önce son olarak da kripto para piyasası hakkında genel görüşlerini, genel yorumlarını da merak ediyorum.
Şimdi piyasa bildiğiniz üzere mega boğa beklentisini uzun zamandır sürdürüyor. Bir kere 2021 boğasının gerçekleştiği dönemden sonra da daha büyük bir boğa beklentisi vardı, olmadı. Ayıya döndü, uzunca bir zaman geçti. 2024'ün başına doğru tekrar bir boğa kıvılcımı başladı. Başta yapay zeka projeleri sıçradı. Sonra yine stabil bir hal aldı. Ve sürekli yine mega boğa söylentileri devam ediyor. Ama bana sorarsanız piyasa hala tam anlamıyla ayıdan kurtulmuş değil. Sizler de takip ediyorsunuz, birçok proje tüm zamanların en düşük noktasına bile ulaşmış durumda. Şimdi regülasyonların da hani Türkiye ve bazı ülkelerde ufak tefek devreye girmesiyle birlikte bana sorarsanız kripto piyasası yeni bir döneme giriyor. Bu girdiği dönemde yine boğalar olacaktır. Yılın sonunda ufak hareketlenmeler olabilir, yatırım tavsiyesi değil. Ama genel olarak kripto piyasasında artık ilk 50 ve ilk 100 projenin değeri daha da önemli bir hale alıyor. Neden? Çünkü bu tip kripto regülasyonları, devlet makamlarının, birimlerinin bu işi daha detaylı öğrenmesi, devletlere bağlı teknolojik yapıların bu işin içerisindeki teknolojik altyapıyı daha iyi öğrenmesiyle aslında bir yandan adaptasyon da devam ediyor. Ama bu her adaptasyon adımında bir kere çok büyük organizasyon ve bütçe gerekiyor kripto projeleri açısından da. O yüzden ilk yüzdeki projeler bu tip konulara çabuk adapte olurlar. Hem organizasyon gücü hem de bütçe olarak. O yüzden regülasyonları bunlar adım adım atlatacakları için varlıklarını altyapıda sağlamsa, projede sağlamsa sürdürmeye devam ederler ve bana sorarsanız boğada da ilk hareketlenenler bunlar olur. Artık ilk yüzün altındaki projeler için iddiasının arkasında durmaya sürekli olarak devam edecek çok dirayetli projeler, gelecek vadeden projeler, onlara yönelmek gerekiyor. Çok büyük bir portfolyo eğer ilk yüzün altındaysa, bir kripto cüzdanından bahsediyorum. Bu benim için artık şu an biraz daha riskli bir duruma doğru ilerliyor diyebilirim. Yine yatırım tavsiyesi değil.
Peki Cem Hocam, bir yatırım tavsiyesi olmayan ama bir kripto para yatırımcısı için önem arz eden bir tavsiye vermek istesen nasıl bir tavsiye verirdin?
Bayağı zor. Yani yeni bir alım, yatırım gibi bir sürece giriliyorsa yine az önce söylediğim gibi en yüksek seviyede olan, işte ilk yüzde olan projeler ağırlıklı birazcık yönelmek. Aşağı tarafta da işte ilk yüzün altına inildiği zaman da ya teknolojisinden çok emin olduğunuz ya da ekibinden gerçek anlamda hani görebildiğiniz, duyabildiğiniz ve emin olduğunuz projeler varsa onlara ufak ufak adım atabilirsiniz. Ama en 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 önemlisi her zaman güvenlik. Yani merkezi borsa kullanıyorsanız her türlü güvenlik aşamasını açın. Telefonunuzda merkeziyetsiz kullanıyorsanız da merkeziyetsiz kullanmasını iyi öğrenin. Her şeyin bir yedeği olsun. Çok dikkatli olun. Online piyasada yani çok ciddi dolandırıcılık ve hack denemeleri her zamanki gibi devam ediyor. Buna dikkat etmek lazım.
Cem Hocam, katıldığın için çok teşekkür ederim. Umarım bir sonraki yayında tekrardan görüşüyor oluruz.
Ben çok teşekkür ediyorum Mesut Hocam. Yine burada olmaktan çok memnundum. Nicelerine inşallah.